Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Anında Eren Bülsün ve Hande Erçel ile ilgili kareleri, videoları izlemek istiyorsanız o zaman gözünüz kulağınız Hanker TV kanalımda olsun. Sosyal medya aktif kullanan oyuncu Süper kıyafetleriyle verdiği iddialı pozları instagram sayfasında takipçilerini beğensinler sundu çok sayıda sosyal medya kullanıcısının yoğun bir gösterdiği paylaşım kısa süre içinde instagramda yayınlanarak gündem oldu arkadaşlar süper e, kıyafetleriyle e, elçeli bir diğer elbisesinde ise göğüs dekolteliyle dikkat çekti güzel oyuncumuz bir kısım sosyal medya kullanıcısı e, Hande Erkin'in diyalog pozlarını beğeni yağmuruna kutlu bir kısmı daha oyuncunun mini sesiyle fazla cesur olarak eleştirdi arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.